Denizli ili Bekilli ilçesinin nüfusu yoğun mahallelerinden Gömce'de yer alan yüz kırk ada elli üç parsel numaralı beş bin sekiz yüz yirmi beş metrekare büyüklüğündeki tarla niteliğindeki parselimiz satılıktır. Parselimiz ilçe merkezi, pazar yeri, belediye, karakol, mesire alanı, sanayi, BİM, A yüz bir, şok marketlerine, banka ve bankamatiklere sadece on dört kilometre uzaklıktadır. Mahalle içindeki ilkokul, cami, bakkal ve marketlere bir buçuk kilometre mesafede olup kadastral yola cephelidir. Araç ile parselin önüne kadar ulaşım sağlanmaktadır. beş dönüm üzeri ve yola cephesi bulunduğundan İl Tarım Müdürlüğü görüşüyle iki yüz elli metrekareye kadar bağ evi yapılması uygundur. Ayrıca imar izni gerektirmeden tiny house'da yerleştirilebilir. Bekilli, ünlü üzüm ve şarap festivali ile bilinen bir bölgedir. Bu fırsat parselimizi kaçırmayın ve hemen iletişime geçin.